Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar 4 yıldır çalışan, benimse arkadaşlar profilimden kontrol edelim. Benimse arkadaşlar 2021 2. ayın 26'sından beri 21 aydır kullandığım bu sistemde nasıl kripto para kazanabilirsiniz, nasıl para kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Rollercoin'i bilen arkadaşlar için de videoda market önerileri ve taktiklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi sıfırdan başlayan arkadaşlar için açıklamadaki linkten Rollercoin'e kaydınızı tamamlayın arkadaşlar. Kaydınızı tamamlayın, e-postanızı doğrulayın ve bu sistemde nasıl para kazanacağımıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle önceden oyun oynayarak para kazanmak mümkündü, artık çok zor ve imkansıza dayandı arkadaşlar. Oyun oynayarak bir yere gelemezsiniz, yani aşırı zaman ayırmanız gerekiyor. Minimum yatırımla başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi taktiklerimize geçelim. Rollercoin nasıl kullanılır arkadaşlar? Kaydınızı yaptınız. Sizin hiçbir ekran kartınız olmayacak tabii ki. Öncelikle yatırım yapabilmeniz için bir tane coin seçmeniz lazım. Siz hangi coin'i yatıracaksanız oyunun kendi parası olan Roller Token yani RLT coin almanız gerekecek arkadaşlar. Örneğin siz bu sisteme Bitcoin olarak yatırım yaptınız. Bunu RLT'ye çevireceksiniz. Buradan Bitcoin'i seçeceksiniz ve buradan da maksimum derseniz elinizdeki Bitcoin'le oranla size RLT'ye çevirir. Mesela elimde bu kadarlık Ethereum varmış benim. Maksimum 1 RLT yapıyor. 1 RLT'ye bir şey alamam tabii ki. 1 RLT'nin değeri 1 dolardır arkadaşlar. Bunu da bilin. Mesela dolar yatıracaksanız mesela 50 dolar yatırırsınız, 50 RLT'niz olur. Şimdi taktiklerimize geçelim. Yatırımımızı yaptık sistemde. Vurgu nokta şu. Bu tarz sistemler kesinlikle çok riskli ve yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. 4 yıldır çalışıyor olabilir ama ne zaman kapanacağını asla bilemeyiz. Bunların garantisi yoktur. Bunlara uygun olarak yapın. Ben 21 aydır kullanıyorum. Hızım 67 milyon. Kazancımı da hesaplayalım, sonra devam edelim. Mesela burada hesaplama sitesi var. İsteyenlere açıklamaya koyarım arkadaşlar. Benim ağ gücüm 67 milyon PH. Bitcoin kazıyor olalım örneğin. Şu an Bitcoin'de kaç insan var? Bitcoin'de de toplam 29 milyar hız var. İnsanların toplamı 29 milyar EH. Buradan hesapla diyoruz ve aylık kazancım benim Bitcoin cinsinden şu oluyor. Ve buradan bunun kaç TL olduğunu öğrenirsek ayda minimum 936 TL kazanıyorum arkadaşlar. Bu sitede şu anda gelirim minimum 936 TL Bitcoin kazıyorsam. Ethereum kazıyor olalım mesela. Ethereum'a gelelim. Ethereum, buradan Ethereum seçelim. Hesapla diyelim. Buradan Ethereum'la 1500 TL. Ethereum kazarsam daha karlıyım şu an. 1500 TL kazanabiliyorum ayda. Evet, burada oyun sıralaması var. Benim sıram 339. sıradayım. 3 milyon insanda 339. sıraya kadar ulaştım. 21 aydır kullanıyorum. Ben sisteme ilk girdiğimde 4-5 bin TL yakın para yatırmıştım. Ondan sonra yatırım yapmadım. Full görevlerimi tamamlamaya çalıştım. Şimdi oyunda birçok görev oluyor. Bunları bahsedelim. Oyun görevleri var. Ondan sonra Ekran kartlarınızı yükseltme görevleri var. Market kısmı geldi. Bunlardan tek tek bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. Ve sezonluk etkinlik yapıyorlar. Event Pass, yani burada oyunlarda bildiğiniz gibi Pass kısmı var. Bunları satın alarak buradan kartlar veya ödüller kazanarak para kazanabilirsiniz. Şimdi RST'de oyunun ikinci coin'i, oradan da ekran kartı satın alabileceğiniz veya sandık satın alabileceğiniz bir yer. Burada mesela 100 RST'm var, 109. 100 RST'lik sandık açayım ben arkadaşlar. Buradan ekran kartı parçaları çıkıyor ve bunlarla ekran kartlarını yükseltebiliyoruz. Gördüğünüz üzere 700'lük parça çıktı bana arkadaşlar. Şimdi yatırımınızı yaptınız. Burada oyunun kendi mağazasından madenci satın alabilirsiniz. Veya burada özel satış, indirimli satışlar oluyor. Kısa süreli indirimli, burada indirimli satışlar veya burada miners kısmından da satışlar oluyor. Bazı kartların yüzdelik olarak bonusları var. Benim yüzdelik bonusum %157 oldu şu an arkadaşlar. Bazı kartların %0. Bu yüzden yüzdelik bonusu olan kartları almaya özen gösterin. Ve kart alacaksanız benim önerim marketten alın arkadaşlar. Markete gelip buradan Miners'ı seçip buradan yüzdelik dilimi yüksek olan ve hızı iyi olan kartlardan alın arkadaşlar. Örneğin burada eklenme tarihleri veya fiyatı yükseklikten aza sıralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakabiliriz kartlara. Şu kart markette pahalıya satılıyor. %2 bonusu var. 70.000 hızı var arkadaşlar. Bakın burada 18,77 RLT satılıyor. Markete gelirsek arkadaşlar, markette bu kart 110 RLT. Buradan toplayabilirsiniz 18,77'ye. Daha sonra bu kartları geliştirip alabilirsiniz arkadaşlar. Hızınız yüksek olabilir. Burada tabii ki sizin marketteki takibinize bağlı size uygun daha güzel kartlar da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geliştirme kısmına gelelim. Sizin elinizde bulunan kartlara bu parçaları kullanarak geliştirme yapıyorsunuz. Tabii ki geliştirmenin de ücreti var ve parçalar lazım. Bu parçaları da marketten alım satım yapabilirsiniz veya benim açtığım gibi sandık açabilirsiniz. Birçok kazanma yöntemi var. Şimdi marketten nasıl gelir elde edilir? Bu kısma geçelim. Elinizdeki RLT ile mesela 50 RLT'niz var. Az önceki gösterdiğim 18 RLT'lik makineyi alıp 20 RLT'ye satıyorsunuz ve 2 RLT karınız oluyor. 20 RLT paranız olmuş olacak. Yani 18 RLT vereceksiniz, 20 RLT alacaksınız. Bu şekilde markette özellikle parça alıp satarak çok yüklü miktarlarda kar yapanlar var arkadaşlar. Marketi kullanarak siz de buradan alım satım yaparak RLT karı yapabilirsiniz. Şu an bu parça 20 RLT olmuş tanesi. Dün 13 RLT'ydi bir tanesi arkadaşlar, 20 RLT'ye kadar dayanmış. Yani düşünsenize bir tane bulunsaydı elinizde 13 RLT alsaydınız 7 RLT karınız olmuş olacaktı. 7 RLT de 7 dolar yapıyor arkadaşlar. Buradan marketten al sat yaparak, takip ederek arkadaşlar yapabilirsiniz. Mesela ben şu an bu parçadan satıyorum.
999 tanesini 0.59 RLT'yi satışa koymuşum. Bu satılırsa 0.59 RLT hesabıma gelecek. Burada zaten RLT miktarım da yazıyor. 1.68 RLT'm var elimde arkadaşlar. Şimdi kazmak istediğiniz coin'i Split Power kısmına geliyorsunuz ve 100 yapıyorsunuz. Örneğin Binance Coin 100, diğerlerini 0 yaptım ben. Binance Coin yani BNB'yi kazıyorum şu an. Siz kazmak istediğinizi 100 yaparsınız veya bölebilirsiniz. İstediğiniz coin'i kazabilirsiniz. Bazı etkinlikler oluyor. Bazı haftalar örneğin Dogecoin bu hafta fazladan coin veriyor. %200 arttırdılar herhalde. Dogecoin fazladan kazanç sağlatıyor bu hafta. İnsanlar onu kazmaya geçmiş zaten. Gördüğünüz üzere şu an çoğunluk Dogecoin'i kazıyor arkadaşlar. Sonra RLT oyunu kendi coin'ini kazıyorlar. RLT kazarak da kart alıyorlar. Ben bu işe ilk başladığımda RLT kazıyordum. Kartı biriktirip, para biriktirip kart satın alıyordum. Kart stokluyordum. Şimdi kart satın almıyorum. Kartlarımı yükseltmeye çalışıyorum. Elime RLT geçtikçe markete giriyorum. Buradan parça alıp kartlarımı geliştiriyorum. Kart geliştirme kısmına örneğin bu kartımı geliştirmek istediğimde bu pervane ve bu parçadan eksiğim var. Bunları tamamlayıp geliştirebilirim. 1.49'da ücret istiyor. O kadarlık ücretim var. Ancak parçalar için de para vermem gerekecek. Bu yüzden parça parası biriktirmem lazım arkadaşlar. Bu şekilde kazanç sağlayabiliriz. Veya kartlarınızı tamamladınız. Kazımınıza başladınız arkadaşlar. Sistem bu şekilde devam ediyor. Takıldığınız yer olursa açıklamada Telegram grubumuz var. Oradan bize sorular sorabilirsiniz veya Rollercoin'in kendi destek sistemi var zaten arkadaşlar. Oradan yaparsınız. Açıklamadaki linkten kaydınızı tamamlayın arkadaşlar. Özel etkinlikler oluyor. Takıldığınız yer olursa zaten Telegram'da sorarsanız anlatırız. Oyun oynayarak kazanç kısmı eskiden çok kolaydı, artık aşırı zorlaştı. Oyun oynayarak bir şey kazanamazsınız. Burada yatırım yapılarak yapılıyor arkadaşlar. Ben 21 aydır kazancıma başlıyorum. Kazancım yeni yeni oturmaya başladı. Zaten hesapladık. 900-1000 TL arası kazanç sağlıyorum şu aralar. Buradan kartlarımı geliştirmişim zaten. Odalarım var. Odalarınızı yükseltebiliyorsunuz. Oyunu kurcalamanız lazım. Kurcaladıkça yeni şeyler öğreniyorsunuz arkadaşlar. Marketi zaten yeni eklediler. Ben de yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. Bildiklerimi söylemeye çalıştım. Markette parça alıp satarak gelir sağlayabilirsiniz. Tabii ki bunları takip etmeniz lazım. Örneğin bu parça şu an bu kadarlık fiyattan satılıyormuş. Bu bitince buna geçilecek. Mesela bu fiyattan alıp bu fiyata satışa koyabilirsiniz markete. Tabii ki bunların stoklarını, listelemelerini hepsini takip etmeniz lazım. Genellikle para parça alım satımından dönüyor. Zaten şu parçalar bu ara çok pahalıya gidiyor. Epik parçalar ve efsanevi parçalar.
Gördüğünüz üzere bu parçaların fiyatı değişiyor sürekli. Örneğin şu parçanın fiyatına bakalım arkadaşlar. Bakın 3 tanesini 1.449'a koymuşlar. Ondan sonra en yakın 1.4532 var arkadaşlar. Bir tane satışta var. Düşükten alıp yükseğe koyuyorlar. Genelde satış sıkıntılı oluyor ama parça alım satımı yaparak genelde büyük karlar elde ediliyor. İleride de açık arttırma usulü satış olacak ve ayrıca arkadaşlar şu an sadece rollercoin ile alım satım yapılıyor. Bizim beklentimiz diğer coinlerle de alım satım yapılarak daha fazla gelir elde edebilirsiniz. Örneğin Bitcoin alım satım olursa Bitcoin kazanmış olabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi benim bu sistemde kullandığım en temel gelirim ekran kartlarımın hızını kullanarak madencilik yapmak. Ben şu an madencilik yapıyorum. Ethereum, BNB'yi ne kazmak, Bitcoin ne kazmak istiyorsanız onu kazıyorsunuz. Özellikle bonusu olan kartları tercih edin ve yükselterek kartlarınızın bonusunu ve hızını arttırın arkadaşlar. Örneğin şu iki karttan iki tane var ya benim. Bu iki kartı birleştirip iki level yapıyorum. Bonusu da artıyor, hızı da artıyor arkadaşlar. Zaten burada gösterelim hemen birleştirme kısmında. Evet, şu iki kart göstermiştim. İki tane ondan olması lazım. 4719 tane bu parçadan, 4719 tane bu parçadan olması lazım. 4719 tane de bu parçadan. Bu parçadan var. Kartım da var. Şu iki parçam eksik. Onları tamamladığımda 530 binlik hız 1 milyon 224 bin olacak ve bonusu 2.5'ten 2.63 olacak. Yani bonus arttığı için hızım da artmış olacak arkadaşlar. Marketi bu şekilde verimli kullanıp yükseltme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sistemde kazmak istediğinizi coin'i seçin. Kartlarınızı biriktirin ve arkadaşlar burada 5 barlık elektriğiniz var. Oyuna 5 gün girmediğinizde kazım duruyor. Yani buraya 3-4 günde 5 günde bir girip burada recharge yapıp hızınızı doldurun. Ben günlük dolduruyorum arkadaşlar. Burada hızım, şarjım fulleniyor, elektriğim arkadaşlar. Kazıma devam ediyor. Sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar açık tutmanıza gerek yok. Sadece 5 günde bir kere girip şarj edip devam edebilirsiniz. Event Pass'ten bahsettik. Marketten bahsettik. Oyunun kendi marketinden bahsettik arkadaşlar. Bu tarz işlemlere devam edebilirsiniz. Sizin öneriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Ekstra takıldığınız yer olursa Telegram grubunda bize sorabilirsiniz. Biz de yardımcı olmaya çalışırız. Buradan çekim, yatırım çok basit. Bitcoin çekeceksiniz. Örneğin withdraw diyorsunuz arkadaşlar. Buraya miktarı, buraya adresinizi, buraya miktarı yazıp onaylayıp onaylıyorsunuz ve çekim gidiyor. Daha önceki yaptığım çekimler burada bu şekilde zaten gözüküyor arkadaşlar. Ödemeler geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. 4 yıldır çalışıyor. Tabii ki hiçbir zaman garantisi yok arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Anlatabileceklerim bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz sistemlerden en erken haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.